Hendek'in yıllardır hayalini kurduğu, eğitim alanında ısrarla talep ettiği ve ailelerimizin evlatları için sabırsızlıkla beklediği Fen Lisesi'ne nihayet kavuşuyoruz. Hendekli gençlerimizin, yavrularımızın en iyi eğitimi alsın, geleceğe güvenle baksın diye Ulusal Eğitim Kampüsü projemizi hazırlamış, göreve geldiğimiz andan itibaren bunun hayata geçmesi için adımlarımızı atmıştık. Nüfusu bir milyonu aşan Sakarya'da dört tane fen lisesi, bir sosyal bilimler lisesinin olduğunu belirterek Sakarya'mızın ihtiyacını ve Hendek'imizin avantajlarını her fırsatta anlattık. Çok şükür Fen Lisesi'nin Hendek'e yapılacak olması bizim için büyük bir başarı, Hendek için büyük bir kazanımdır. Geçen yıl Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'a aktardığımız, M H P Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Levent Bülbül'ün de tam desteklediği Fen Lisesi'nin onaylanmasının mutluluğunu yaşıyoruz. Hendek bunu hak etti.